Herkese merhaba arkadaşlar.
15 yıl sonra gene devletin bunlar işletecek dedi. Bunları vermedik dedi.
Bakın. Burada bir tane kedi var.
Aradaki 1 milyar doları Tayyip abi indirdi.
Ve bunu deneyeceğiz.
Yani ben de oturuyorum orada bekliyorum sevinçli.
Durun.
Mücahit beni aradı. Abi dedi.
Tamam.
Bu iş dedi basına düştü dedi.
Bakın.
Tamam mı? Şimdi şöyle yapacağız dedi. Biz dedi savcı tarafından el koyduracağız dedi dosyaya.
Şimdi atacağız.
Sen yalnız bunlara bir avukat gönder.
Oh, atamadık. <laughs> Dur şurada.
Biz dedi gönderirsek dedi. Yani olmaz dedi. Nasıl göndereceğiz? Sen zaten burada içeridesin dedi.
Oo, çok güzel.
Ama dedi, Ankara avukatı göndermem lazım.
Bakın.
Olur olur dedim ya. Çıktım oradan.
Şurada.
Ankara avukatlarından Kemal Şahin var benim arkadaşım. İşte avukat Kemal Şahin bürosuna gittim. Kemal dedim böyle böyle bir durum var dedim. Tamam mı?
Böyle bir şey.
Senin birlikte ben seni çağıracağım İstanbul'a.
İstediğiniz gibi atabilirsiniz.
Cabbar'la Canan Hanım'la görüşeceksin.
Yok işte. Taşmış.
Tamam dedi.
Şöyle.
Ne zaman çağırsan gelirim dedi.
İşte.
Ali Bey dedi, ben ne zaman çağırsan gelirim dedi. Döndüm. İşte moraller bozuk. Yani Çelebi alacağına o kadar emin ki Antalya'da işte kulüp 29'un Antalya'daki kulübünde kale içinde kendisine bir yer.
Böyle bir şey bir kedi. Yani Ne çekiyorsun lan? Abla bir şey çekiyorum kedi. Çok güzel sallanıyor. Bakın arkadaşlar.
Yani aldıktan sonra kutlama partisi listeleri hazırlıyorlar.
Hop.
Yani ihaleyi alacaklar, listeler hazır, orada parti verilecek. Ben dedim ki bak böyle böyle bir durum var dedim. İşte orada dedim yani bu şeye hakim dedim. Bir arkadaşım var.
Şöyle bir şey.
Avukat Kemal Şahin. O dedim yani eğer müdahale ederse bunu hemen durdururuz dedim ısrarcı.
Bakın kedi işte ya. Kedi dedi böyle olur abi.
Şey dedi ki Enis, tamam dedim dedi. Ben dedi Canan Hanım'la görüşeyim seni arayayım dedi.
Bakın.
Tamam dedim ama orada oturuyor.
Dediğiniz gibi atın yani.
İsyan ediyorlar.
Buradan geldi.
Düşünebiliyor musun?
Böyle kapağı var.
Evrakın eksik. Yani olacak şey mi ya bu?
Bakın böyle. Türkiye'de var işte.
Ondan sonra Enis beni aradı. Gün içinde aradı. Ali dedi, o arkadaşı şey yapsana gelsin dedi.
Hadi.
Tamam dedim, olur dedim. Ben Kemal'i arıyorum işte.
Kapatsak mı kapatmayalım mı?
Kemal ertesi gün davalar var.
Kapatalım mı?
Akşam geldi.
Kapatmayalım mı? Dur son kez şeyimizi yapalım sonra.
Enis'in evinde, nerede? Kuruçeşme'de.
Kapatalım.
Yani işte bebeğe gelmeden yani Kuruçeşme'de.
Oo.
Enis Yalı Dairesi'nde oturuyor. Enis'in evinde akşam toplantı yaptık.
Böyle bir tane kedi.
Ben, Avukat Kemal Şahin, Enis. Eşi yoktu evde. Ondan sonra Kemal Şahin dedi işte ben dedi, tamam dedi, hallederim dedi, falan dedi.
Böyle. Hadi bye bye.
Enis de dedi ki yarın ben